Merhaba, ben Eren. C S G O Traders nokta net'te nasıl takas buluyorum ve nasıl takaslar oluşturuyorum bunu göstereceğim. Belki birilerinin işine yarar. Şunları atalım. Şunu, değerli olduğunu düşündüğüm itemları şöyle attım ve karşılığında e, Case Knife off olabilir şeklinde <clears throat> atıyorum. Yeni takas ekle. Bunun gibi on tane daha ekleyeceğim. <clears throat> Çünkü on tane hak veriyor devamlı bumplayabilmek için bunu. Ya farklı olursa tabii bir daha çok kişinin görme ihtimali var. Şş, ekledim. Yukarı doğru çıkarması da çok güzel olacak. Üçüncü oldu. <clears throat> Şeyler ekleyip ekleyip duruyorum. Önemli değil. O maksat dört. <laughs> Keşke bunu da yere göre getirsem. Farklılık olsun. Doppler, Tiger Tooth. Doppler, Fade, Slaughter. Hadi Blue Steel'de atalım. Maksat bu bıçağı olanlar gelsin görsün takas atsın. <clears throat> Bu arada kimse bence üstünde yazan değerlere umursamıyor. Burada belli bir değer göstermesine rağmen şuradan ikinci sayfaya gelelim. Al, böyle al. Canım Huntsman oynamak istiyorum.
Şunu da ekle. Hadi lan. Çıkar. Şunu da ekle. Burada böylesini, böylesini çıkardım ve takas teklifi aldım. Yarıyor. <laughs> Tabii buraya gibi birçok yeri daha kullanıyorum da. Ee, kaçıncı oldu? altı mı yedi mi ne oldu? Bıçakları da isteriz canım. Ay zaten bıçağımız. Bakalım kaçıncı trade'imiz olmuş. dokuz bir tane daha açabiliyoruz. Bana atılan takas teklifini de göstereceğim. Knife unutmazsam. onuncuyu da ekleyelim. Ee, on beş dakikada bir yanlış oldu, yanlış hatırlamıyorsam buraya bump yazarak bu ilanı tekrar üste çıkarabiliyorsunuz. Ve trade'leri nasıl buluyorum? Mesela bu oyuncu kendi eliyle biraz önce yapmış. Buna takas teklifi yollayabilirsiniz. Benim açtığım trade. Kendi eliyle yapmış. Allah Allah, normalde hep autobump olurdu. Mesela bu online olmayabilir. Belki hızlı bir dönüş alamazsınız bu adamdan. Ama yine de yollayın. Eğer istediğiniz bir item varsa. Ben autobump'lara yollamıyorum. Genelde autobump'lar bir de şey oluyor. Trader oluyor gibi. Bu adam e, overpay almadan hiçbir takas yapmaz bana kalırsa. Yani envanterinin maşallahı var. E, bana takas teklifi atılmış. İşte bazen sevinmemek <laughs> gerekiyor takas teklifine. Kelimeler kifayetsiz kalıyor. Ee, yani çok fazla kullanıcı var. Zaten mantığı bilen biliyordur, eski e, gambling şeyiyle aynıydı. Sitenin adını unuttum. Orada da yapılıyordu. Bir de bakalım benim itemları isteyen var mı?
Search. Bu adam alırım diyor. Otopump, otopump, oto, oto. Mesela bu adamla konuşulabilir de bu da trader büyük ihtimal. Şu bir tık olabilir. Glow istiyor. Float'tan dolayı overpay ile bir takas teklifi yollayabilirim. Skin dealer. Bu da olabilir. K varmış. K hala duruyor mu ya? Son dört gün önce. Mesela buradan da atıyorum benimkinin float'ı çok iyi. Glow. Ee, tamamen burayı kullanmak lazım. Want. Nasıl kullanmışlar? Water deyince siz niye çıktınız lan? Ha, Bring Water. Böyle mi yazılıyordu? Yine ben Want'ta istiyorum. Yani gibi buradan parantez açayım. F N yazarsak eğer mesela bir tek bu arkadaş görüyormuş. Benimki F N float çok yakın. Belki bununla konuşup takaslamaya çalışabilirim. Gibi gibi şeyler yapabilirsiniz. Float güzel olunca. Aslında buraları hiç şey yapmadım. Profil reflection. Değişsin. Böyle incelemenizi tavsiye ederim. Siteye bakmanızı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Beğenip abone olursanız mutlu olurum ve YouTube'da üst sıralara çıkarım. Belki birileri de görür. Güzel olur. Kâr elde eder. Hoşçakalın tekrardan.